Dostlar merhaba. Python'da borsa serimizde bugün makine öğrenmesini işleyeceğiz. Burada birkaç tane veri modellemesinden bahsedeceğim size. En çok kullanılanlardan ve en çok işimize yarayanları düşündüğüm serilerinden. Dört tane ana başlıkta bahsedeceğim bu konuları. Biraz da kod örneklerimiz olacak. Gerçek hayatta günlük kullanıma uygun olanlardan seçmeye çalıştım. Bir de basit kod örneklemeye seçmeye çalıştım burada işinizi görmesi için. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi makine öğrenmesini dört başlıkla anlatmaya çalışıyorum dediğim gibi. Sınıflandırma, regresyon, kümeleme ve boyut azaltma olarak. Böyle ekrana sade bir dille ufak bir doküman tarzında bir şey hazırladım. Burada uygulamalar spam filtreleme, görüntü tanıma, müşteri kayıp tahmini, sınıflandırmada en çok kullanılanlar. Bu da sınıflandırma grafiği. Algoritmalarda rastgele ormanlama modeli, gradyan, destek vektörlemeleri, en yakın komşu, bir de lojistik regresyon. Kümeleme tarafına geldiğimizde en çok müşteri pazar analizinde kullanılan kümeleme segmentasyon oluyor, öğrenmesi oluyor. Anomali tespiti, pazar analizi. Algoritmaya geldiğimizde kümelemeler, ortalamalar. En çok borsa tarafında kullanılan regresyon modeli de var. Burada hisse senedinin fiyat tahmini yapıyoruz. Ev fiyat tahmini, talep tahmini. Yani genelde tahminleri, modellemeleri buradaki regresyon üzerinden, doğrusal regresyon, burada noktalı verilerle değişmeleri göstererek yapıyoruz. Algoritmalardan da bahsedeceğim. Mesela o burada destek vektörle doğrusal regresyon denilen yerlerde genelde algoritmik botlar, robotlar buralardan karar vererek en basit anlamıyla işlem yapıyor diyebiliriz. Boyut azaltmaya çok kullanılan, hani bizim e, sektörde çok kullanılan bir şey değil ama gene de e, burada veri görselleştirme işine dahil olduğu için bundan biraz bahsetmek istedim ve ona göre kod bloğu hazırladım. Bunu da şimdi bu anlattığım buraya kadar olan konuları bir kod bloğu içinde hazırladığım kod bloğu içerisinde paylaşacağım sizlerle. Ekran üzerinden kodu anlatacağım. Normalde kodu yazmak çok uzun sürüyor. Tek tek bunu kodu ekranda bile beraber yazmanın çok vakit kaybettireceği için kısa bilgilendirmelerle nerede kullanıldığını anlatıp açıklama satırlarından bahsedip kod üzerinde genel bir bilgilendirme yaparak kodu tamamlamayı düşünüyorum. Zaten gene kodun linkini de aşağı ekleyeceğim. Soru ve cevaplarınızı da yorumlardan yazabilirsiniz. Dediğim gibi bugün aslında borsayı konuşacağız ama grafik çizmek tarafında kalmadan biraz da makine öğrenmesi üzerinde düşünüp öğreneceğiz demiştim. Amacımız birinci anlamda sınıflandırma, işte yarın yeşil mi kapanır, kırmızı mı kapanır ya da işte hisse bugün güçlü mü, zayıf mı? Bunların cevabını bir kategori halinde regresyonda göstermek, e, kümeleme yapmak. Burada çünkü etiketleme yok, yani doğru cevap aslında elimizde hazır değil. Sadece veriye bakarak benzer günleri bir araya getirerek toplamını alarak bir toplam kümesi yaparak bir fikir geçirmeye çalışıyoruz.
Bazı günler mesela hepinizin bildiği gibi sakin geçerken bazen çok agresif geçtiği günler oluyor. Trendler çok hızlı oluyor. Bazen yataya, bazen dikeye, bazen ortada çapraz. Elimizde böyle bir sürü özellik var regresyonla ilgili. Makine öğrenmesini en iyi şekilde kullanıp en iyi şekilde kendimize e, filtrelemesini doğru şekilde yapabilirsek çok işimize yarayacağı bir modellemeye geçebiliriz. Kendimiz için çok sağlam bir yapı da kurabiliriz. Şimdi gelelim biraz da kodun üzerinden bahsetmeye. Şimdi koda hazır olarak baktığımızda şöyle en başa ben bunu bir alayım. Şimdi regresyon dedik. Regresyon yarınki kapanış fiyatını tahmin etmek için kullanacağız demiştim. Sınıflandırmayı yarın yükselir mi? Evet mi, hayır mı olarak kümeleme tarafında günleri benzer davranışa göre gruplayacağız. Hangi günler agresif, hangi günler trend olmuş, ne zaman negatife gitmiş ve bundan sonra günlerde ne olur gibi. Burada da en sonunda da e, azalt, boyut azaltmayı da bu Metasploit kütüphanesi gibi grafiklendirme olarak kullanacağız. Başlangıçta sayı tahmini için NumPy ve sayı grupları için. Pandas'ta veriyi e, Excel gibi düşünün demiştim her zaman. Size aklınıza öyle gelsin. Bir tablo içinde Pandas'ta yönetmek için kullanıyoruz tablo halinde. Matplotlib'de grafik çizdirmek için kullanıyoruz. Standartta da çok temel seviyede kullanılan scikit-learn kütüphaneleri var. Bunlardan daha sonra aklınıza takılan ya da kullanımını istediğiniz farklı seçenekler olursa bu yorumlara belirtirseniz onların da üzerinde dururum. Şimdi veri çekmeye geldiğimiz zaman burada iki tür veri çekmeden bahsettim. Bir Y Finans hep çektiğim, bir de bazen Y Finans'ta sorun olduğunda yedek olarak sahte veri üretmen derse bir akış olması için. Şimdi burada paket hatası, A P I sorunu her zaman başımıza gelecek şeyler. Burada o yüzden alternatif çalışmamız lazım. Yani benim burada anlatmak istediğim aslında size bir A P I'ye bağlı kalmayın. Her zaman bir B planınız olsun gerçek hayatta. Olabilir. X A P I olmadığında ikinci A P I'ye de gidin ya da kendinize alternatif çalışmayı öğretin. Borsa size en temel anlamda veri işinde katacak konu budur. Yedekli çalışmak. Bu stop loss portföy kurtarır da diyebiliriz aslında. Ona da geliyor biraz. Şimdi bundan bahsettikten sonra burada import ederek e, finans kütüphanemizi buraya atıyoruz. E, sonrasında buradaki sütunları çok iyi yapmamız lazım. Bazen Y Finans'tan gelen datalarda sütunlar farklı oluyor, isimler farklı oluyor ya da data boş olunca hata verebiliyor, verileri almıyor. Burada bir exception fırlatıyoruz. Bunu da arkadaşlar her zaman kullanın. Exception çok önemlidir kodlamada. Hata olduğunda size yorumlamayı, trace etmeyi, debug etmeyi öğretir. Şimdi oldu da veri geldi, gelmedi. Ben burada bir sahte günlük kapanış verisi ürettim rastgele. Şuradaki değerlerle oynayabilirsiniz. Her oynadığınızda ekrana farklı veriler geldiğini göreceksiniz zaten. Feature'larda modele sayısal girişler gösteriyoruz. Burada ben bugünün getirisini return, e, ağırlıklı ortalama hep kullandığım volatiliteyi de genelde on gün yapıyorum. Ağırlıklı ortalama L M A, S M A bu yirmi yirmi beşe yirmi yaptım. İki tane de hedef ürettim. Yarınki kapanış regresyon hedefim oldu.
Yükselme göstermek için de daha basit anlamda göstermek için de bir ya da sıfır yaptım. Yorumlamayı biraz daha kolay yapmak için. Burada hedeflerinden bahsettim. Standart sapmaları ekledim. Yukarıda bahsettiğimiz. Geleceği geçmişle karıştırmayı ben genelde çok kullanırım piyasada. Arkadaşlarımla sohbet ederken. Burada da bahsedeyim. Yani borsada random veri çoğu zaman insanı doğru şeye götürmez. Doğru veriyi getirmez. Bunu öncelikle aklınızın bir tarafına yazın dostlar. Bu yüzden çok genel bir ortalama tutturmak için böyle bir değer girdim ben. Çok temel regresyon kullanıyorum burada dediğim gibi. Yani aslında amacımız burada mükemmel bir tahmin, doğru tahmin değil. Sadece fikir vermesi ve bunu, bu mantığı borsaya bağlamak aslında makine öğrenmesini. Pipeline çok geçer. Pipeline nedir diye soracaksanız pipeline aslında bir model. Çizdiğiniz modelin kısaltması diye düşünebilirsiniz. Bu her modele bir pipeline denir. Printlerimizde böyle kapanış tahmin etmek gibi böyle kısa kısa notlarla yaptım. Burada basit olarak pilot modellerimize grafik, grafikleri çizdik. Sınıflandırmaya geldiğimizde bir tane fonksiyonumuz var. Buradaki hedefimiz dediğim gibi daha da kolay anlat-, anlamanız için, verilerde görmeniz için acaba yükselir mi yükselmez mi diye iki değer arasında basitçe bunu sabitledik. Cevaplarımızı ekranlara yazdırdık. Kümelememiz var. Kümelede hedef yok ya da var da basit basit bunu da yapabiliriz. En sonunda bu kodu çalıştırdığımızda güzel bir grafik çıktısıyla bize mantıklı değerler üretmesini bekliyoruz. Bunlar da bize düzgün zamanda düzgün verileri getirecek. Kodumuzu çalıştırdığımızda yarınki yükselme olasılığının değerini gösterdi bize grafik olarak. Günlerin acaba onla bir arasında ne kadar inip düşüp ya da işte ne kadar paralelde kalacağını hakkında bilgi verdi. Bunların iki boyutlu grafiğini gösterdi. Yarınki kapanışın gerçek ve tahmin değerini makine üzerinde bilgilendirmesi verdiğimiz değerlere göre bize gösterdi. Ne kadar ortalamayla ne kadar olabileceğini gösterdi. Yarınki yükselme olasılığının hakkında bize bir grafik çizdirdi. Günlerin günlerin inişleri, çıkışları, trendleriyle alakalı bize güzel bir bilgilendirme gösterdi. Bunların iki boyutlu grafiğini gösterdi. Bunu bu şekilde böyle biraz daha evrenselleştirip, biraz daha basitleştirip ya da verileri arttırabilir. Daha içerikli, daha değişik görseller yapabiliriz. Bunların bir sonraki videolarda borsadan biraz daha veri alınarak yapılmış modellerinden bahsedeceğim arkadaşlar. O videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Python ve borsayla kalın arkadaşlar.